Sayın Özel, çok özür diliyorum.
Ama millet vesayet sevmiyor. Ben karar veririm diyor.
Ee, sizi de üzecek bir haber vereyim son dakika. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı maalesef maalesef Zeydan Karalar'la birlikte altı kişi tutuklandı efendim.
Eyvah. Gördüm, gördüm, gördüm.
Buyurun.
Gerçekten çok üzücü bir haber. Yani bütün tutuklamalar çok haksız ama Zeydan Karalar'a yapılan artık yani on bir yıl öncesinden AK Parti'nin belediyenin başına sardığı bir e, adama AK Parti döneminden kalan para ödenmiş. Onunla ilgili yok efendim bizden işte biraz para istediler falan. Ya on bir yıldır bu adam üç yüz tane e, denetçinizle, müfettişinizle, Sayıştay'ı ayrı, diğerleri ayrı tertemiz yönetmiş. Bir de bunun üstüne bak, bunun üstüne iki kere hakeme gitmiş, millete gitmiş. Seyhan'ı yönetmiş ya. Al Büyükşehir'i de yönet, iyi yönettin demişler. Büyükşehir'i bir dönem yönetmiş, al bir daha yönet demişler. Her seferinde oyunu arttırmış. Şimdi gidiyorlar, tutuklama kararı veriyorlar. Yani gerçekten kabul edilebilecek bir şey değil. Tam bir rezalettir. Yani ümidim, ümidim, umudum vardı bununla ilgili. Ee, gerçekten çok üzüldüm. Onun dışında biraz önce söylediğim gibi yani kararı millet veriyor. Milletin sen seçeceğine karar, millet sana oy verebilir. Bak seni seçer. Kenan Evren'i seçti ama seç dediğini seçmedi.